Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün diyet yemeği yapacağım. Onu da sizi gibi değerli arkadaşlarıma paylaşayım. Burada yedi yüz gram kabak doğradım. Şöyle küp küp bakın. Zeytinyağı dört yemek kaşığı. Çok az tuz, çok az. beş altı diş de sarımsak rendeleyeceğim. Az da bir karabiber. Bunu kavurduktan sonra dereotuyla bağlayıp yoğurtlayacağım arkadaşlar. Altını yaktım. Bu burada kavrulsun. Şöyle bir baharat kaşığı da karabiber. Bu bir diyet yemeği. dört diş de sarımsağı rendeledim. E, rendenin ufak gözüyle. Bunu güzelce kavurayım. Böyle küp küp doğradığınız zaman daha güzel oluyor arkadaşlar. Kabak kavruldu arkadaşlar. Doğradığım dereotuyla da bağlayalım. Dereotu, karabiber çok yakışır kabağa. Tamam, altını kapattım. Biraz soğuduktan sonra yoğurtlayacağım. üç kişilik bir diyet yemeği arkadaşlar.
Yo, soğuttum arkadaşlar. Yoğurdunu da koydum. Bakın. O kadar lezzetli oldu ki deneyin. Yapın. Benim tariflerimi yapıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı tarifte, aynı miktarda. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımda kalırsanız, Songül Şef'e destek olursanız, abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.